Sosis.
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 Karton.
Garson.
Karton.
Karton.
Poşet.
Poşet.
Yay.
Kağıt.
Yay.
Çay.
Yay yay.
Tel.
Lan yay lan. Yay yay. Yay yay.
Yay.
He. Zampara.
Ne?
Zampara.
Zampara.
Ha. Çuval.
Çuval.
Aferin. Salça.
Salça.
Aferin. Karpuz.
Ampul.
Karpuz.
Karpuz.
Ha. Oyuncak.
Ne?
Oyuncak.
Bağırma.
Oyuncak, oyuncak.
Hoş.
Oyuncak.
Hoş.
O.
Pas.
Ha. Bu kalemum.
Ne?
Bu kalemum, bu kalemum.
Bu kalemum.
Ha. Anten.
Atlet.
Anten, anten.
Ne?
Anten.
Anlamıyorum.
Anten.
Ha.
Anten.
Pas.
Pas. Ayı.
Ne?
Ayı, ayı.
Ağır mı?
<laughs> ayı, Ayı, ayı.
Ne diyor? Ayı.
Heh.
Kendini gösterebilse anlardı zaten.
Aa etti yedi.
Deniz.
T.
D, D. D.
Çene mi? Ne?
D, D, D bak.
Anlamıyorum.
Deniz. Lan deniz, deniz.
Ne?
Deniz.
Ceviz.
Deniz. Üret, deniz.
Anlamıyorum ya.
Bastı o zaman.
Pas.
Fil.
Pil.
Heh. Kokoreç.
Ne?
Kokoreç. Kokoreç.
So.
Kokoreç, kokoreç.
Kokoreç.
Ha? Ayran.
Ne?
Ayran.
Ayak.
Ayran.
Ah.
Lan ayran az önce dedin.
Ne diyorsun ya?
Ayran.
Ah.
Ayran.
Atlet ne diyorsun?
Ayran, ayran.
Ah.
Ayran. Ayran, ayran. Ayran. Ayran.
Doğru düzgün anlat, anlamıyorum.
Türet lan ayran.
Ah, ne diyorsun anlamıyorum ya.
Ayran, ayran.
Ayak mı ne diyorsun?
Ayran, ayran. Ayran. R, R, R. Lan ayran.
Ne diyorsun ya?
Ayran.
Atletten başka bir şey anlamıyorum.
Ayran, ayran. Üretsene ayran.
An anlamıyorum.
Gül ayran.
Ayak ne diyorsun?
Ayran, ayran.
Ağza bak.
Ayran.
At anlamıyorum.
Ayran. Ayran.
Anlamıyorum.
Atlet, atlet ne atlete? Ayak.
Ayran.
Aa.
Ayran.
Pas hakkı bitti değil mi?
Var mı pasaj?
Yok.
Ayran.
Armut ne diyorsun?
Ayran, ran. R, R, R.
Hayır. P, atlet. Aa, aa.
Ayran, ayran.
Atkı.
Yok ya. Ayran.
Atlı mı diyorsun? Ne diyorsun?
Ayran, ayran. Ayran, ayran.
Anlamıyorum.
Ayran lan ayran. <laughs> Sekiz, yedi, altı. Ayran, ayran.
Ay.
Ayran. Ee, geçti Bolu Pazarı.
Ayvan ne? Ne diyor?
A ayran diyorsun, ayran, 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 ayran.
Anlamıyorum. Diyemiyorsun doğru düzgün.
Kızım bir sürü ayr, ayr, ayran dedin, aykan bir şeyler dedin, salak salak şeyler söyledin ya.
Ya anlamıyorum.
Ayran ayran. Şşt yaptım ben sana. <laughs> Ne olsun?
Ya çok basit bir kelimeydi ya.
Ama ne bileyim.
Ayran en kokoreçi bildin ayranı bilemedin ya. Kokoreçi bildi ayranı bilemedin.
Sen geç oraya, ben anlatayım sana.
Ya öyle bir şey yok, geçti.
İddia yirmi bir Aslı ve Barış'ın performansı.
Olsun gene iyiydi, idare eder.
on iki.
Finaldeyiz.
Oo.